Zaten boyu yok, şeyin arkasında kaybolacağım. Siz de beni göremeyeceksiniz. <laughs> Şimdi herkes, e, e, hepinize hoş geldiniz diyorum. Herkes Veysel'den okudu. Ben de baharı karşılayalım e, diye düşünerek öyle bir şiir seçtim. Nevruz Bayramı. Geldi yirmi, geldi yirmi bir Mart Nevruz Bayramı. Tabiat heyecan vermeye başlar. İlkbaharda dağa, taşa can gelir. Karıncalar çıkıp girmeye başlar. Cemre düştü hava, suya, toprağa. Isınarak evren güç verir çağa. Güneşle, yağmurla uyanır doğa. Yer, gök kabuğunu kırmaya başlar. Eşit olur bugün geceyle gündüz. Canlanacak artık doğadaki giz. Kırları donatır çiğdemle nergiz. Arılar poleni sormaya başlar. Kutlarız Nevruz'u, ateş yakarız. Atlarız üstünden dilek tutarız. Pişirir, sevgi katarız. Güzellik her yanı sarmaya başlar. Yeni gün yaşama getirir hayır. Çiçeğe bürünür dal bucak çayır. Çıkar börtü böcek gezer dağ bayır. Örümcek ağını örmeye başlar. Bütün canlı cansız doğada yaşar. Erir karlar suyu, dereler coşar. Ekilir tohumlar toprağa düşer. Tarlalar yeşili sermeye başlar. Bağ bahçede başlar budama işi. Koyun keçi kuzular erkekli dişi. Fidanlar dikilir, yapılır aşı. Dallar ucun ucun sürmeye başlar. Kuşlar cıvıldaşıp naz alır hazır. Tarlalar nadasta ekmeğe hazır. Bereket getirsin Bozatlı Hızır. Elifçe düzeni kurmaya başlar. Elifçe düzeni kurmaya başlar. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Ses.